Öncelikle ülkemizde yaşanan bu afet felaket durumundan dolayı başsağlığı diliyorum ve geçmiş olsun diliyorum. Geride kalanlara da sabır diliyorum. Böyle bu büyük kriz durumlarında bir takım psikolojik tepkiler verilir ve bunlar aslında normaldir ilk etapta. Bir ay kadar bir süre boyunca da normaldir. İşte ilk etapta bir şok hali, bir inanamama, durumu kabullenmekte zorlanma gibi tepkiler veririz. Bunlar son derece normaldir ve psikolojik açıdan da bizi koruyan şeylerdir aslında. Çünkü bu kadar büyük duygusal tepki yaratan, bu kadar büyük hani bilişsel veriyi birdenbire zihnimizin, içimizin alması çok mümkün değildir kabul edebilmesi. O yüzden bir başa çıkmak için, içimizi korumak için hissettiğimiz şeylerdir. Şok ve inkar tepkileri son derece de normaldir. Arkasından böyle hissizleşme, yoğun öfke yaşama, yoğun üzüntü yaşama gibi duygular da normaldir. Bunlar böyle dönem dönem değişiklik gösterir. Bizim dışarıdan aldığımız hani uyaranlara, haberlere göre, içimizde düşündüğümüz şeylere göre de farklılık gösterir. Bir ay süresince aşağı yukarı bunlar normaldir. Ama yanında kişi çok zorlanıyorsa, işte uykusuzluk yaşıyorsa, anksiyetesi çok artıyorsa bunlar için tedavi gerekir. Ama birçok tepki için de işin doğrusu çok tedavi gerekmez. Bunlar bir ayın sonunda kendinden geçen tepkiler olurlar.